Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ailemize yeni katılan tam on iki tane orijinal miniş açacağız.
İlk önce kendini tanıtman lazım.
Niye ya?
Hiçbir videoda çıkmadık. Adımızı bile bilmiyorlar. <laughs>
Ee, peki ben L P S B K T V'den Güneş.
Ben de L P S B K T V'den Duman.
Bugün o kadar heyecanlıyız ki şunlara bakın.
Bence biz sahayı onlara bırakalım.
Bence de. Ve bu arada arkadaşlar hastayım. Ee, sesim için çok üzgünüm. Çıkar mısın?
Geliyor musun?
Arkadaşlar ben biraz dayanamadım, açtım baktım ama e, şu anda e, yeni görüyor Duman. Yani şu anlık kanal mişi, o daha kanal mişi seçmedik. Ve şunlara bakın. Ay! Şimdi hepsini sırayla dizeceğim. Tam on iki tane yeni miniş arkadaşlar. Koleksiyonumuz bayağı büyüdü. Şimdi dizip geliyorum. Şunlara bir bakın. Çok güzeller. Favorilerim. E, şimdi favorilerimizi göstereceğiz tabii ama öncesinde minişleri ayıracağız e, ikiye. Favorilerimiz olarak. Hadi. Ay çok güzeller.
Bu arada bu <laughs> birazcık kaplumbağa kafalı timsah.
<laughs>
Biraz vücudu değişik ama bence biz bunu oynatırız.
Zaten. Şimdi ben genel olarak biraz pembe ve mor ağırlıklı minişleri sevdim. Öncelikle Aa! Hemen iki saniyede isim buldum. Pamuk Şeker koyacağım ismini. Çok tatlı benim kanal minişim olacak kendisi. Çok Allahu Ekber. Şimdi kamerayı daha dürüst, doğru dürüst sabitledim. <laughs> Konuşmayı unuttum. Böyle çok tatlı bir tavşan miniş. Hepsini uzatarak göstermeyeceğim. Şimdi sıra Kevser'de.
Bence bu çok aşırı güzel bir maymun miniş.
Evet.
Kafasındaki simler o kadar güzel ki o yüzden seni ilk favorime aldım ama adını bilemiyorum canım. Bence bunun adı portakal olabilir ya. Bilemedim.
Bakayım.
Güzel bence.
Maymuş olsun ya.
Tamam maymuş ya, çok tatlı.
<laughs> Aşırı güzel.
Neyse maymuşu da uğurluyoruz.
Şimdi sıra tekrardan bana geldi. Tabii ki de Tombul. İsmini Tombul koydum çünkü yanakları aşırı tombul ve çok tatlı. Benim şöyle tombul minişleri ayrı bir sevgim var. Ee, çok tatlı bir köpek miniş. Aşırı güzel. Ee, sıra sende.
Benim favorim de bu çok güzel gözüken hamster. Bence bunun adı Balküp olabilir çünkü sarı ve bana balı. Yani öyle. Bence gözleri falan çok güzel. Ya oturuş şekli çok güzel oğlum, çok güzel bunlar. Neyse ben gidiyorum.
Sırada koyu miniş var. Bunun ismini Bulut koydum. Çok tatlı, çok güzel bir miniş. Bu da yine favorilerimde.
Ve mükemmel bir esnaf rolüyle Bay Sakallı geliyor. Şunun kafasındaki simlere bakar mısınız ya? Çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Tam o zaman Bay Sakallı kaçar. Topallaya topallaya.
Sıradaki favori minişim kedime benzettiğim bir kedi miniş. Aşırı güzel, çok tatlı. Bunun ismini de Kömür koyacağım çünkü çok tatlı bir ismi var. Yani çok tatlı. <laughs> Aynı kömür. Ya konuşmayı unuttum. Çünküsü yok. Kömür. İsmi Kömür, tamam mı? Beni fazla konuşturmayın, konuşmayı unutuyorum. Bu da çok tatlı. Aşırı güzel. Bu arada kafaları yaylı değil. Tek sıkıntımız o. Ee, onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok. Hepsi orijinal bu arada. L P S logoları da var.
Sırada bu aşırı güzel domates gibi olan, yani biraz garip bir benzetme ama domates gibi olan çok tatlı bir köpek minişi var. Bence bunun adı Kızıl olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Yani, yani tüylerinden dolayı. Aşırı güzel. Yine aşık oldum. Yine aşık oldum. Çok güzeller.
Sırada benim son favori minişim var. O da Püskül. Püskül'ün favori sebebim olmasını açıkçası bilmiyorum. Çok tatlı geliyor gözüme. Ve sanırım bir e, TikToker'da veya L P S Tuber'da görmüştüm. Onun da kanal minişi böyleydi. Çok tatlıydı. Aşırı tatlı. Hepsi tatlı. Hepsi çok güzel.
Sırada bu aşırı güzel mavi baykuş minişi var. Açıkçası bence bunun adı Maviş olabilir veya Bilge olabilir diye düşünüyorum. Çünkü baykuşlar bilgedir yani, bilemedim. Aşırı güzel. Kulaklarındaki detayları çok güzel. Kulak mı bilmiyorum bu arada, o yüzden sakın dalga. Ayakları falan, duruşu aşırı güzel ve gözlerini ben çok beğendim. Ve yine yaşlı ve güzel bir rolde gözlerine kurban olduğumun güzel minişi geliyor. Efendim bu miniş nedir? Yüzündeki kırışıklıklar çok güzel. Yani bence. Yani normalde kırışıklık sevmem ama burada aşırı güzel, niye bilmiyorum. Böyle bacaklarında falan kırışıklıklar, çok tatlı bir köpek ama bunun adını bulamadım. Ee, o yüzden bir şeyler düşüneceğiz.
Sonra öyle olmuş kanka. Kanka. Oh. Çıkar mısın?
Sonunda.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Bir sürü yeni miniş açtık. Çok güzellerdi. Biraz da bir biraz da <laughs> duman konuşsun. Ben gidiyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Evet, bir sürü yeni miniş açtık ya, bir sürüden kastım on iki ama bizim için gayet güzel ve büyük bir sayı. Açıkça ve dürüst konuşmak gerekirse yeni gelen minişe kanım çok ısındı. Özellikle de Tombul'a, çünkü aynı kandınız. Neyse, bu video bu kadardı. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
O sesi ben çıkarttım.